Darth Vader, galaksi genelinde efsanevi bir korku ve dehşet figürü olarak bilinir. Namı kendi galaksisinden fırlayıp ta bizim evrenimize kadar gelmiştir. Hal böyle ki Star Wars evrenindeki en ikonik karakterlerden biri olan Darth Vader, hem fiziksel gücü hem de karizmasıyla caydırıcı bir figür olarak ön plana çıkmaktadır. Kötülüğün simgesi olarak tanımlanan Vader, siyah zırhı, soluk ses tonu ve maskesiyle sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda kişiliğiyle de korku salan bir varlıktır. Ne de olsa sevdikleri uğruna canavara dönüşen bir insandan bahsediyoruz. Lakin bu canavar sadece güçlü olduğu için korkmuyoruz. Darth Vader'ın soğukkanlılığı, duygusuzluğu ve cesareti onu sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda zihinsel olarak da caydırıcı kılar. Güçlü bir Sith Lord'u olarak gücünü kullanma yeteneği ve ışın kılıcıyla sergilediği ustalık, onunla karşı karşıya gelenleri dehşete düşürür. Vader'ın varlığı karşısındakilerde umutsuzluğa ve çaresizliğe neden olur. Çünkü onunla baş etmek genellikle ölümcül bir mücadeleyi içerir. Muhtemelen ölen de siz olursunuz. Ancak hiç düşündünüz mü? Bu korkunun sebebi nedir? Elinde her ışın kılıcı olandan korkuyor musunuz? Ya da eşit derecede mi korkuyoruz? Neden Count Dooku'dan o kadar korkmuyoruz ki? Hiç düşündünüz mü? Çünkü insan beyni yüzleri hızlıca analiz etmek ve anlamlandırmak için özel bir yeteneğe sahiptir. Bu yetenek hayatta kalmamızı sağlamak için önemlidir. Bir kişinin yüz ifadesini okuyarak onun niyetini ve bize karşı bir tehdit oluşturup oluşturmadığını anlayabiliriz. Peki Darth Vader'ın yüzü? Onun bir yüzü yok. Araştırmalarda korkunun temelinde bilinmeyene duyulan korkunun yattığı söylenmektedir. Bu nedenle korku unsurlarının genellikle gözleri olmaz. Çünkü gözler bir şeyin varlığını ve ne olduğunu anlamamızı sağlayan en önemli duyu organımızdır. Bir şeyin gözleri yoksa onu tam olarak göremeyiz ve bu da içinde bir belirsizlik yaratır. Bu belirsizlik ise korkuyu tetikler. Psikolojide buna bilinmeyen korkusu denir. Darth Vader karakterine şöyle bir baktığınızda insana ait duyguları ile robotik bir biçimde etrafa korku saçıyor. Göz organı gözükmüyor, insana oranla biçimsiz bir suratı var. Bu özellikler beynimizin alarm vermesine neden olur. Beynimiz bu yüzleri tanıyamaz ve onlardan bir tehdit olarak şüphelenir. Ekranda gözüken elinde kırmızı ışın kılıcı ile maskeli adam hiç tereddüt etmeden herkesi öldürüyor. Bunları yaparken gözünü bile kırpmıyor. Sahi göremiyoruz ama öyle olduğunu tahmin ediyoruz. İşte her birimizin yürüttüğü ne tahminler ve daha niceleri karakteri popüler hale getiriyor. Ben kendi kafamda düello esnasında Darth Vader'ı canlandırırken hep yüzü soğuk, serin kanlı canlandırdım. Doğru mu değil mi bilmiyorum ancak hepimizin aklında bir fikri vardır. Vader'da ekrana çıktan pür dikkat onu inceliyoruz. Düşünün bakalım, bu videoyu açtığınızda Vader'ı gördüğünüzde ilk dikkatinizi neresi çekti? İşte serinin yaratıcısı George Lucas bilinmeyen korkusunu sinemada öylesine ustalıkla kullanmıştır ki hepimiz için ayrı bir nedenden dolayı Vader'dan çekiniriz. İlk başta çekinsek bile hikaye örgüsüyle bu duygu yerini hayranlığa bırakır. E psikolojiye bu kadar girdik, biraz daha ilerleyelim. Dikkatinizi çektim bilmiyorum ama Star Wars fanları diğer fantastik bilim kurgu evrenlerine göre daha sadık ve daha bağlıdır. İzlediğiniz çoğu filmlerde, dizilerde illaki bir Star Wars şakası ya da Star Wars seven bir karakter görmüşsünüzdür.
Listen, Ted, you're great, and this is so difficult. But I think we're looking for different things. So live long and prosper. Whatever.
Cevabı aslında çok basit. Merak. Psikoloji dalında bununla ilgili bir terim var mı bulamadım ama merak kısaca bilinmeyene ilgi duyma ve merak etme durumuna denmiştir. Merak bir konu, durum veya nesne hakkında bilgi edinme arzusunu ifade eden bir duygudur. İnsanlar genellikle çevrelerindeki dünyayı anlama ve keşfetme eğilimindedirler. Bu da merakın temelini oluşturur. Hemen aklınıza Star Wars'u getirin şimdi. Evrenin hikayesi akıp giderken tonlu soru işareti var. Bunların hepsi bizi sıkı sıkıya ekrana kilitliyor. Mustafar'a Yoda gitseydi, Palpatine Order altmış altı yapmasaydı gibi gibi tonla soru sorabiliriz. Gerçi zaten ben bunları hikayeleştirip kanalımda What If video olarak paylaşıyorum. Ama Lucas'ın kaleminden dinlemek illaki farklı olacaktır. Şahsen ben her Star Wars izlediğimde Anakin Skywalker'ın emek emek kurduğu cumhuriyeti bir çırpıda nasıl yok ettiğini anlamaya çalışıyor ve kafamda Anakin'e soruyordum. Tabii cevabını alamıyordum ama filmlerinde bu sorunun cevabını arıyordum. Obi-Wan ile Darth Vader dövüşürken Obi-Wan'a gözünün önünde eriyip giden zavallı çocuğu nasıl göremiyorsun diye Obi-Wan'a sitem ederim. Star Wars'un kerameti bu işte. Senaristlerin kaleminden akanlar bütünüyle karşımıza gelmez. Onlar sadece yönlendirir ve gerisi size ve hayal gücünüze kalmıştır.